Merhabalar herkese, ben Hakan Kahya. Into the Badlands dizisinin ikinci sezonun ilk bakış videosuyla karşınızdayım. Birinci sezonda inceleme videosunu şuralara bir yerlere koyarım. Eğer hala izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ediyorum. Şu sıralar eleştirisini çok yaptığımız e, dizilerde aksiyon yoksunluğundan şikayet ederken size ilaç gibi gelebilecek hareketi, e, dövüş sahnelerini seviyorsanız eğer gerçekten hoşunuza gidebilecek bir dizi. İlk sezonu altı bölüm, kısa e, bir sezon ama ikinci sezonu on bölüm olarak tasarlandı A M C tarafından. E, iki sezon arasında oldukça uzun bir zaman var. iki bin on beş Aralık ayında yayınlanmıştı birinci sezon. E, ikinci sezon ise birkaç gün önce ilk bölümüyle e, bize merhaba dedi. E, hemen birinci sezonun sonundan az bir zaman geçtikten sonra başlıyor ikinci sezonumuz. Tabii ki ilk merak ettiğimiz, sevdiceğimiz kahramanımız Sunny Reis. Sunny Reis, e, hatırlarsınız, e, keşişlerden ki geleceğiz onlara, oldukça sağlam bir dayak yedikten sonra e, kendisi insan kaçakçılarına esir, esir düşmüştü. E, hemen başına ne geldiğini görüyoruz. Kendisinin o kaytan bıyıklı <laughs> halinde görüyoruz. E, saç sakal birbirine karışmış bir vaziyette. Gerçi çok sakalı çıkmıyor anladığımız kadarıyla ama e, madenlerde esir düşmüş ve oradan kurtulmaya çalışırken görüyoruz. O çok övdüğümüz aksiyon sahnesi o ilk e, görünümden itibaren de başlıyor. Hemen e, orada bir onlarca kişiyi bertaraf ediyor. Bir hastanelik vaziyete getiriyor. Kendisinin oradan kurtulma çabalarıyla başlıyoruz ve sanırım e, kurtulana kadar da e, aksiyon dolu zamanlar geçireceğiz ve diziye sonradan katılan bir e, yanındaki arkadaşını da göreceğiz. Dizi ilk sezonu böyle bir dört ayaklı, dört konulu olarak değerlendirebiliriz. Sunny e, birinci ayak, M K ki geleceğiz. E, Queen hanesi ve e, Dul'un olduğu baronluk. E, bu dört şeye de, köşeye de yer veriyor bu ilk e, bölümde. E, çoğu kişiyi tekrardan görüyoruz. İkinci e, ayak olan M K kısmına da e, yine aynı e, Sunny'nin vermemek için uğruna ölümüne dayak yediği M K'yi Uzak Doğu Manastırı şeklinde bir yerde eğitim alırken, dövüş sanatları eğitim alırken görüyoruz ki Büyük Usta dediğimiz, e, merak ettiğimiz kişinin de böyle aksakallı, çekik gözlü bir adam olmadığını, yaşlı bir adam olmadığını görüyoruz. E, siyahi, orta yaşlı, hatta genç bir bayan ortaya çıktığını ve herkesin, oradaki herkesin M K'nin sahip olduğu özel güçlere sahip olduğunu görüyoruz. Bir nevi rehabilitasyon merkezi, bir nevi eğitim merkezi. Sanırım oranın sırrını ileride göreceğiz. Ki ilk sezonda da e, Dul e, itiraf etmişti. Daha doğrusu e, şeye, e, Tilda'ya, tek kaşlı ablamıza söylemişti. Eskiden benim de o e, güçlerden vardı diye sonradan yitirmiş. O güçlerle ilgili, o mistik e, güçle ilgili bu manastırla birlikte daha çok şey öğreneceğimizi düşünüyorum. E, M K'nin oradan e, kurtulup Sunny'yi bulma, e, Vale'i bulma çabalarında görüyoruz. Hemen e, o sahneden sonra da üçüncü e, kısmımız olan Dul kısmına geliyoruz. Aslında Queen hanesi ve Dul'u aynı sahnede görüyoruz. E, Ryder o babasına ihanet edip e, düşmanlarıyla işbirliği yapan e, Jade ile birlikte e, Ryder'ın üç tane baronluğa hakim olduğunu e, ama bunun elinde tutmakta zorlandığını görüyoruz. Çünkü kırpıcı sayısı e, azaldı, düşmanları çoğaldı. Dolayısıyla onlara hakim olmakta zorlanıyor ve Dul'un yaptığı saldırılarda kendi işçileri ve kırpıcılarını e, özgürlük vaadiyle elinden aldığını, dolayısıyla kendisini e, zor durumda bıraktığını e, bize anlatırken dizi birden e, o fetiş havasıyla kızıl saçlı hatunu Dul'u görüyoruz. Öncesinde Tilda ile başlayan aksiyonda çok güzel e, bir dövüş sahnesi. E, ta ki Jade'i tehdit e, etme sahnesine kadar kesintisiz, bol kanlı, bol hareketli bir aksiyon sahnesi görüyoruz ki e, bu ilk sezonda övdüğümüz, ikinci sezonda devamını göreceğimiz müjdesini de veriyor. Öyle çok derin bir oyunculuk yapısı yok. E, çok olağanüstü bir e, hani şaşırtan bir e, konusu yok ama bunu da o aksiyon sahneleriyle e, kapatıyorlar. Oldukça da güzel kapatıyorlar diyebilirim. Ryder ve Jade'e e, yer verdik. Dul'un ne istediğine, yani petrol sahalarını, kendisine ait olduğunu iddia ettiği petrol sahalarını geri istiyor ve e, oradaki işçilere, e, çorak topraklardaki esir gibi çalıştırılan işçilere ve kırpıcılara özgürlük getireceğini vaat ediyor. Bakalım onun da hikayesi nerelere varacak? E, feminist midir, özgürlükçü müdür? E, çok da e, kendi çizgisini anlamış değiliz. Bir yandan da M K'nin güçleriyle ilgili, kendisinin de geçmişte sahip olduğunu iddia ettiği güçleriyle de ilgili planları var. Tam olarak bu sezonun sonunda bunları görebileceğimizi düşünebiliyorum. Vale, yani Sunny Reis'in e, müstakbel eşi diyelim, resmi bir şey olmasa da, e, kendisini birinci sezon sonunda aradı aradı bulamadı. Çünkü insan kaçakçıları tarafından gönderilmiş e, Kaçırılmıştı o zaman da. Birçok ölünün arasında aradı ama ne ölüsünü ne dirisini bulamamıştı. Ve dizinin son bölümünde Sunny'nin çocuğunu doğururken görüyoruz. Kendisine yardım eden kişilik getiriyor, kucağına bırakıyor ve bir oğlan diyor. E, tam da burada dizi bitti derken güzel bir şok sahne ki bunu ben de beklemiyordum. Baron Quinn'in olduğunu görüyoruz ve e, oğlan müjdesini veriyor. O pis sırıtmasıyla, e, bıyık altı <laughs> sırıtmasıyla e, kendisini görüyoruz. Ölmediğini e, şey yapıyoruz ve çok zor öleceğim mesajını da veriyor. İlk bölüm güzeldi. Birinci sezonun sonundan sonra e, kişilere ne olduğunu bize e, tam anlamıyla anlattı. Sanırım ikinci bölümden itibaren de bir toparlama, o e, dizinin akışının başladığı e, bölümler olacak. Birkaç e, merak ettiğim karakter var. Daha doğrusu iki karakter vardı. Bunlara birinci bölümde, ikinci sezonun birinci bölümünde yer e, verilmedi. Birincisi e, Waldo Reis, Sunny'nin e, işi öğrendiği, o tekerlekli sandalyeye mahkum görünen ama Dul'un casusluğunu yapan, bin bir türlü e, oyun içinde olduğunu birinci sezonun sonunda anladığımız Waldo Reis'i göremedik. Nerededir, ne yapar, e, onu merak ediyoruz. İleriki bölümlerde göreceğiz. İkincisi de Lydia, yani Baron Quinn'in eşi, eski eşi, Ryder'ın anası, babasının evine dönmüştü bohçasını toplayıp biliyorsunuz. Babası da bu keşişlerin sanırım dönemin bir dini rahibi gibi bir şey. Kendisini bir dini törenle kabul etmişti. Nedir? Amaçları nedir? Lydia döndü, intikam mı alacak, e, görünecek mi? Bunları bilmiyoruz. Bunları ikinci veya üçüncü bölümde göreceğiz. E, Böyle e, ikinci ve üçüncü bölümler içinde e, bu videonun durumuna göre inceleme bölümleri çekmeyi düşünüyorum. Çünkü benim şahsım adına birinci sezonda böyle çok beklentim olmayan ama hani ikinci sezonda isteten bir dizi oldu bende. Eğer dizinin akışına göre bu kaliteyi, bu aksiyon seviyesini devam ettirirse inceleme videoları da gelecek. Ben Hakan Kahya, Into the Badlands söylemesi çok zor olan <laughs> isme sahip diziden bu kadar. Beni izlediğiniz, bana katlandığınız için teşekkür ederim. Eğer dizi ve diğer her şey hakkında yorumlarınız varsa aşağıdan yorum yapmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz ki bunu tercih etmiyorum, beğenmedim tuşuna basmayı, mutlaka ama mutlaka kanalımıza destek, diğer videoların da daha hızlı ve bol biçimde gelmesini isterseniz şu taraflardan e, abone olmayı ve kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Hoşça kalın.